Seni sevdim kızım. Hem de ölürcesine. Sevgimi attın. 5 kuruşa sattın. Hiç mi? Hiç mi sevmedin beni? Neden bırakıp kaçtın? Yine bir sigara yaktım. Resmine baktım. Bak, senin resminin üstüne kanlarımı akıttım.
Ey vefasız, ey kitapsız, neden bırakıp kaçtın? Sensiz bu çocuk, sensiz bu çocuk güler mi sandın? Benim aşkım kumar değil ki oynayasın. Benim aşkım satılık değil ki satasın zalim. Benim kalbim seni sevdi. Bırak, bırak senin için yaşasın.
Bak senin için ölüyorum. Ne yaptığımı inan bilmiyorum. Senin için her gün ağlıyorum be. Ne yaptığımı inan bilmiyorum. Şimdi ben gidiyorum. Rahat yaşa sen Urfa'nda. Vehbi diye birisi yok artık hayatında. Gidip de dönmeyeceğim. Yeminler olsun sana. Yaşarsın artık. Bensiz bir Urfa'da.
Gidiyorum be anne. Ağlama ne olur, ağlama sen de. O gülüşü yok muydu beni benden alan? O gözleri yok muydu beni ağlatan? Şimdi gidiyorum be sevgili, sevin artık.
Ama şunu unutma ki seni sevdiğim kadar kimse sevemez. Sana değer verdiğim kadar kimse veremez. Senin için ölümü göze almıştım. Yalan, iftirayla aşkımı sattın. Ama olsun be. Ben seni yüreğime kazmışım. Derin yaralar açtın. Beni bırakıp kaçtın. Ama sana son bir söz. Seni seviyorum. Seni kendimden çok seviyorum. Elveda.
Nasıl da bağlanmıştım sana oysa. Nasıl da seviyordum seni. Neden bu hale geldik bilmiyorum ki. Gülmeyi bile unuttum sayende. Her gece durmadan ağlıyorum. Neden mi? Nedenini ben de bilmiyorum.
Bildiğim tek şey, bu aptal yüreğime söz geçiremez oldum. Senin varlığın bile bana yetmiyordu ki artık.
Tek hayalimdin sen benim. Neden bırakıp gittin, beni terk ettin?
Dünyamı yıktı senin o ihanetin. Şimdi gülemez oldum, gülmeyi bile unuttum. Hatırlıyor musun verdiğin o sözleri? Hatırlıyor musun ettiğin yeminleri? Hani hep söylerdin ya, korkuyorum, hem de çok korkuyorum.
Sana neden diye sorduğumda gözlerin dolardı. Hep aynı kelime, hep aynı cümle. Seni kaybetmekten korkuyorum. Derdin ya hani. İşte öyle oldu. Ama ben seni değil ki, sen beni bıraktın. Sana verdiğim sözleri hiç unutmadım.
Nasıl unutabilirim ki? Sen benim değil, kelimelerin oldun artık. Bak sana bahsettiğim o odam var ya, mezar oldu bana artık. Odam bir de beni kabul etmez oldu. Saçları senin gibi tarayan bir an sen oluyorsun diye koşuyorum ardından. Ama sen değilsin. Çevreme bir başka bakıyorum artık.
Sana söz vermiştim ya, sigarayı bırakacağım diye. Sigara içmiyorum artık. Ne olursun geri gel, geri gel. Bırakma beni. Şimdi kim bilir kimin kolundasın, kimlerin yanındasın. İnşallah mutlusundur. Sana hep derdim ya, sen mutlu ol. Ben ölmeye bile razıyım. Ben öldüm işte. Git, git değişinle son buldu hayatım.
Hırçın Rap ve ben 63 Hayal 2012.